Hasan.
Biz de o taraflıyız. Bura, buradan ben yani şeyim, gelinim buradan.
Evet sevgili okurlar, geçtiğimiz yıl Kozan'da bir ev yanmıştı biliyorsunuz. Bunu sizlerle paylaşmıştım. Ee, Kızılay olarak eve yardımcı olmaya geldik aileye. Bugün de birkaç gün önce e, ufak çocuklarının, ikiz çocuklarının okula gittiklerini fakat ayakkabılarının olmadığını öğrendik. Kızılay olarak gelecektik. Fakat Kozan'ımızın yetiştirdiği değerli genç siyasetçilerinden, genç iş adamlarından sevgili Enes Göçer kardeşim dedi ki, Türkeş Bey, müsaade ederseniz bu ayakkabıları ben almak istiyorum dedi. Enes Bey merhabalar.
Sağ ol.
Merhaba Türkeş Bey.
Çocukları sevindirdiniz şu an. Ayakkabıları teslim ettik. Ee, duygularınızı paylaşayım. Önce teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim böyle bir şeye vesile olduğumuz için. Çocuklar güle güle kullansınlar.
Sağ olun canım benim.
İnşallah iyi günde kullanırlar.
Ee,
Hayırlı
Allah razı olsun.
inşallah.
uğurlu olsun.
Allah razı olsun senden.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Ee, Fatma Hanım merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba. İyiyim canım, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Ee,
Allah razı olsun sizden. <laughs>
hani bir söz var. Bunu kullanıyorlar. Başın düşerse dara, Türkeş Manga'yı ara diyorlar da biz de sağ olsun güzel dostlarımız var.
Evet. Yok, ben çok şey yapıyorum yani, senin şeylerini çok beğeniyorum.
Onları arıyoruz. Onlar hemen çözüm uğraştırıyorlar.
Her şeyini yani.
Teşekkür ederiz. Peki, e, hayırlı ve uğurlu olsun.
He, sağ ol, teşekkür ettim.
E, tekrar sevgili Enes Göçer Bey'e de, Mehmet Enes Göçer Bey'e de çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Sağ olun. Herkes hayırlı uğurlu.